Rabbimiz Tebareke ve Teala Recep-i Şerif ayında Allah'ımızın hürmetini, e, mübarek ayın, haram ayın hürmetini hakkıyla muhafaza eden ve hakkımızda şefaatçi olarak çıkmasını, bizden ayrılmasını nasip, et, e, nasip eylesin. Amin. Ondan sonra da Şaban Şerif ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayı geldiğinde onun salavat-ı şerifesiyle meşgul olmayı artırmamıza karşı bize, zikrine, şükrüne, güzel ibadetine karşı bize yardım eylesin. Amin. Allah'ım amin. Bütün böyle tetikte olacağız. Günümüz, gecemiz, faziletlerimize efendim düşkün olacağız, haris olacağız, kaçırmayacağız, kaybetmeyeceğiz. Kazanç burada. Bu gece ölsen sana maç kaç kaç bitti demezler. Ama bu gece ölsen sana yarın Habibime salavat okudun mu ömrü hayatında derler. Ben sana emrettim salavatı derler. Onun için tabi namazı sorarlar, başta iman sorarlar, namaz sorarlar, ayrı dava. Ama iş emirlere gelince salavat okumak da emirlerdendir. Onun için Şafii mezhebinde salli barik okumak namazda vaciptir yani. Hanefi mezhebinde vacip değil biliyorum. Şafii mezhebinde vaciptir. Yani ne kadar önemli, kuvvetli bir sünnet. Vacip ne demek vacipsiz? Namaz olmayacak duruma geliyor yani salavat. Zaten İmam Şafii'nin de beyitlerinde var yani. Allah size o kadar şeref verdi ki diyor. Ehli beyte de salavat olduğu için salli barikte hala Ali Muhammed diyorsun. Al ehli beyttir. Siz diyor öyle ne mübarek ehli beytsiniz ki enle men lem yusalli aleykum la salate lehu. Size salat okumayanın salatı yoktur diyor. Salat ne? Namaz. Size salavat okumayanın salatı yoktur diyor. Yani ne demek? Namazı yoktur diyor. Şafii'de vacip olduğundan yani. Ya tabii biz de Hanefiyiz ama bizde de çok kuvvetli sünnet. Hiç terk ediyor muyuz? Hiç salli bariksiz namaz bitiriyor muyuz? He? Müekkedelerin ortasındaki tehiyyatta okumuyoruz. Ama e, son tehiyyatlarda iki rekatlıksa bitimi oluyor zaten. Bir tehiyyat oluyor. E, dört rekatlıksa ikinci tehiyyat oluyor. Kade-i ahirede mutlaka salli barik okumadan selam vermiyoruz. Ne kadar şey olsa, Rabbena atinaları, Rabbena filleri bile vaktimiz dar olsa, bir olay olsa, hızlı olsa, şu olsa, bu olsa yine de salli bariksiz namazın selamını bağlamıyoruz, değil mi? Ya, bağlamıyoruz. Onun için Rabbimiz Tebareke ve Teala yüce şefaatlerine nail eylesin. Amin.